2, 3.
Hello.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün babamla birlikte markete girdik.
Şimdi
Bulduğumuz bütün kutu oyuncaklarını aldık. Sizlerin karşısına geldik. Bu gördüğümüz bütün kutu oyuncaklarını açacağız. Biz de merak ediyoruz. Sizleri de çok sabırsızlatmadan videomuza hemen başlayalım.
en merak ettim bu.
İlk miniklerden gerek yok bence.
Başka başlar şimdi.
Hepsini birlikte açalım. İlk şunlardan başlayalım.
Şu nasıl? Evet.
Şöyle Kindi diye bir markanın sürpriz yumurtası.
Ama marketi kapatalım, markette bir şey oldu. Hadi.
Gösterelim biz şimdilik.
Evet, merak ederim anneye de.
Sıkıntı yok. Benimki kırık çıktı.
Merak et.
<laughs> Şöyle.
Bak benim de maş inşallah. Tamam. Arkadaşlar yahu yahu.
Hızlıca. Hemen şöyle yumurtasını açacağım ben bunu. Açtım. Babacığım bunu <laughs> yapar mısın? Arkada babam yapıyor.
Baba Galata'yı açsana be. Galata yani kır.
Otur sen. Çikolataları ne yapalım baba?
Hadi gözleri ben şöyle yiyeceğim.
Sen kenara.
Kim dokunuyor?
<laughs> Sonra yiyecek mi?
Öf ya yedi baba mama. Sen dertli şeyli baba adı karışmış galiba.
Neyse. Evet, şimdi bunu bırakıyorum. Sıradakine geçiyorum.
Sen yedin mi bari?
Şöyle. Bundan tam tamına 3 tane vardı. Ben hızlıca birini açayım. Şöyle. Sırayla davranacağım. Şimdi bunu açalım. Bu da değişik bir oyuncağa benziyor. Evet, bu böyle yapılıyor. Bunu ben yapabiliyorum. Böyle takıyorsun. Bu şekilde bir oyuncak değişik.
Çok kolay bu.
Ver bakayım.
Döndüğünde bir de ben döndüğünde şey oldu.
Buyur anne.
Ha, şöyle fırıldak gibi.
Fısıldak. <laughs> Şöyle sen de hızlıca kutusunu açıyorum.
Fındık, fındık, fındık boyunda.
Aa, bu da değişik bir oyuncağa benziyor.
Fındık boyu.
Ne olduğunu asla bilmiyorum. Bitti. Aa! Bunları galiba kaybediyorsun değil mi anne? Yanlış anlamadıysam ki.
Kağıdına bakalım.
Bakın siz. Bu uçlarını galiba buraları takıyorum
Aa, şöyle bir şey.
Abla kağıdına ben bakın. Aa, orada şey.
gibi bir şey. Şöyle bir dakika anne. Sihirbazlık yapıyorum. Nerede? Hadi sen de kalsın. Hızlıca şöyle yere koyuyorum ben oyuncağını şimdilik. Şu yumurtalarını da yere atalım. Ver. Ha, saçma bir oyuncak. Hiç beğenmedim. Bana bir keresinde çıkmıştı. Şu çikolatalar senin yanında dursun.
Anam, ay merak ettim bu.
Evet. Şimdi sıradaki bunlara geçiyoruz. Bunlar da eğlenceli yumurtalar.
Şunlar büyük, şunlar büyük değil.
Sadece onları bırak. Çikolataları bırak. Hızlıca bunu aç.
Sen ya da yok, ben babam bıçakla açsın. Bunu ver babama. Ver baba, teşekkür ederim. Aa, içinden telefon çıktı. Silgi bu. Çok güzel. Hemen size açıp göstereceğim. Poşetinden size çıkarayım. Evet, bu silgi.
Ay çıkacak.
Alo?
Magnete benziyor.
Anne bak. Anne bak oyuncağım böyle
Magnet mi?
Göster.
Bir dakika.
benim.
Şöyle bir anlarım.
Abla.
Heh. Alın bu şekilde.
Bak kadar.
Tamam.
O da
Sticker'ın da mı çıktı? Tamam, stickerları
Sticker.
dolabımı şey yapıştır.
da göster.
Şöyle göstereyim bebek.
Diğerine geç.
Şöyle çok göstereyim.
Benim oyuncağım bu.
Anneciğim çok gözükmüyor oradan. Yakınlaştır biraz.
Şöyle. Böyle bebeği giydiriyorsunuz, ediyorsunuz gibi şu şöyle.
Al şey. Gerçek bir telefona benziyor. Al şunu bunu oyunda da telefona, gerçek telefon olarak kullanabiliriz.
Evet. Sonra şöyle bir, buna ne deniliyor anne?
O da magnet. Herhalde mi?
Magnet değil, böyle sihirli bir alet gibi bir şey.
Aynen. Kart bilmiyorum.
Evet, şöyle.
Şey, şu kişi gibi.
Bu kutuları alalım.
Baba.
Neyse, ben kendi yerime koyayım.
Arkadaşlar şu kişi gibi.
Evet, şöyle.
Şu kişi yok ben seçtim ama.
Şu kutuyu alsana, hiçbir şey gözükmüyor.
Neyse.
Hayır, bunu koyayım şimdilik.
Ya.
Sonra aç.
Şunu onları da yapalım.
Şimdi şuna geçelim. Baba açar mısın? Ona en son, ona en son bunu da yerine koyuyorum.
Onun. Şunu da koysun.
Hayır, onlar kalsın onlar.
Al şu dakika yani.
<laughs> Zara ya.
Ben de kadın alayım. Ha ha ha.
Evet, açtı babam. Hızlıca onun kutusunu açayım ben.
Bırak ben alayım.
Neyse sen aç.
Bak.
Nasıl istersen.
Allah.
Bu benim çok değişiğime geldi.
Aa şeker çıktı.
İçinden bir şeker çıktı.
Saat.
Bir saat çıktı. Bir de yüzük çıktı. Yüzüğün bir de burada sticker var. Şöyle bunu hızlıca kenara alıyorum.
Ben de Ama bu arada bildikliymiş de var galiba burada biraz.
Bunları atıyorum. Şimdi bunu açacağım. Bunu açabilir miyim? Hayır, baba sen aç.
Aç bildim.
En sonunda bütün oyuncakları buraya dizeriz. Yakından annem çeker. Biz hızlıca böyle geçiyoruz. İçinden böyle bir şey çıktı. Baskı çıktı. Bu şeylerde de satılıyor, kırtasiyelerde. Bir de böyle bir sticker çıktı. Yine aynı şekilde şeker çıktı.
Biz böyle yapıştırınca bunda her bir şeyler oluyor.
Benim elimde var şöyle.
Arkadaşı okulda annemi geldi, okuldaki arkadaşı yapmış ablam öyle dedi bana.
Şimdi şöyle bir minik var. Bu miniyi alalım. Şöyle hızlıca ben bu miniyi bir açacağım. Açabilir miyim? İnşallah açabilirim. Babacığım açabilme şansım var mı?
Baba oradan dikkat et. Çünkü orada geçiyor.
Tamam baba, onu biz bırakırız. Teşekkürler. Teşekkürler baba.
Bunu birazcık neyse. Al Sercim maviyi.
Sare ancak yiyorsun ha. <laughs> Sare ancak yiyorsun.
Şöyle hızlıca bunu açıyorum. İçinden bir sakız çıktı yine markasını ile ilgili.
Abi senin şey ne?
Bir de bir oyuncak çıktı.
Senin nerede?
Atla ilgili bir oyuncak.
Kızım biraz yavaş geç de insanlar alırsa görsün ne aldığını.
He.
Biraz yavaş geç.
Mesela bunların minikleri şöyle.
Tamam, gereksiz bir şey almışsın zaten.
<laughs>
Oğlum.
Ama şu benim çok ilgimi çekti.
Şunu açalım abla. Ben şimdi yaptım.
Açalım.
Ben kendi elimle yaptım. Sen kendi eline yapmışsın.
Sakız.
Allah.
Yine bir tane oyuncak yapalım mı?
Nasıl bir oyuncak?
Baba şunu açsana.
Açayım.
Şunu açsana babadan açmış ayağım vardı.
Açmana gerek yok, poşetten çıkar mı?
Bence de bu magnet. Ben sana videodan sonra yaparım.
Sen poşette göster.
Anneciğim sen açar mısın o zaman?
Hani nasıl gidiyorum?
Bir gösterdik.
Ne yapıyorum?
Ben bunu kenara koyayım mı?
Bak.
Koy kızım, çok da gerekli bir şey değil mi? Sadece iki tane sakız çıkıyor.
Zaten videodan sonra hepsini böyle dizeriz baba buraya. Öyle gösteririz.
Tamam.
Oyuncak bu var.
Ver poşetleri açayım ben.
Şöyle magnet.
Olmuyor bu.
Getir elini. Ben şöyle göstereyim size. Bu.
Ben bakın böyle.
Tam gözükmüyor. Şimdi buna geçiyoruz hızlı bir şekilde.
Bak ya.
İşte az önce gösterdiklerimin büyükleri. Ben şöyle bunu makas bıçakla keseyim.
Aa.
Hadi sen gel.
Ben de annem geçsin neden çünkü annem yeri boş.
En son bu dev geçeceğiz. Bu dev çok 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 değişik. Biz de hiç görmedik, hiç almadık.
Şu bir şey ya.
Bunu kenara koyalım.
Lan.
İşte mantıklı bir şey çıkan oldu mu şimdiye kadar?
Mantıklı bence şu mantıklı, bu ya makas ya da silgiye benziyor.
Bence hangileri mantıklı? Silgi olarak kullanabilirsin.
Yani silgi ise.
Diğerleri
Bir de şöyle saat çıktı ama bu genellikle erkekler için.
Neyse.
Bu mantıklı mı mantıklı. Şey çıktı.
çok gerekli değil bence.
Bir de bu çıktı. İşte.
Böyle büyük geldi.
Evet, böyle bir sakız. Galiba bu hepsinde var. Lego. Lego yapayım mı baba?
Bak şu mantıklıymış o.
Videodan sonra mı yapayım?
Aç arkadaşlar görsün kızım.
Tamam, şunu ama baba bunu anne bu bıçakla kessin.
Ama
Yine aynı şekilde bir sakız meyveli karışık.
yiyeyim de.
Şöyle bir değişiklik. Bunda da çıktı.
Dedim kokuşu anne.
Bunda da dinozorlu var. Galiba bunların hepsinde Legolar var.
Artık yiyelim.
Şöyle ben hızlıca elime alayım. Şöyle. Ben Lego oyuncaklarını çok severim. Böyle. Bunu galiba buraya sokuyoruz. Aynen.
İşte insanları fazla yormayalım istersen.
Evet, şöyle bir oyuncak.
Şu büyük paketler biraz daha mantıklı bence.
Bence de Lego. Hem bunları böyle oyuna dönüştürebilirsin.
En büyük bir tane sakız çıkıyor böyle.
İçin baba. Bakın bunun içinden bir şey daha çıktı. Bunda var mı? Bunda da var. Aynı şekilde. Alayım sizlere göstermek için. Evet, bunda balık yapıştırıcısı çıktı.
Bu da mı oradan çıktı?
Bu bundan çıktı, bu da bundan çıktı.
Tamam, bence vereceğim fikir şu olsun. A101'den böyle bir şeyler alırsanız en mantıklısı bu.
Evet, Lego. Lego sevenler ve Lego.
Çünkü sakız çıkıyor kocaman bu. Bayağı bir 5-6 tane var.
Evet. Lego sevenler ve Lego koleksiyonu
Sonra bir saniye kızım.
Ben
Sonra
yapanlar bunları alabilir.
yapalım mı?
Lego var. Daha mantıklı. Devam et, aç da o zaman kapatalım.
Şunları şöyle bir koyayım kenara ben. Sare açmış yemiş bu arada.
Açayım.
Bunları açalım mı?
Açalım bakalım ne çıktı.
Tamam, bunlarda da belki farklı bir şeyler çıkar. Şöyle ben bunların hepsini ortaya koyuyorum.
Ben yapıyorum ama bak.
Ay, yapıştırdı Sare göster.
Esila, o zaman çocuklar şimdi A101'e girerse biz A101'den aldık bunları. Daha sonra BİM'den, Şok'tan da deneyeceğiz bunları da.
Evet.
Bakar mısın Esila?
Evet. Böyle bakayım.
Tavsiye edebileceğin ne olabilir?
Tavsiye edebileceğim dediğim gibi yani hayır, bazıları gerekli çıktı.
Diğerleri bence gereksiz.
Mesela bunlardan alabilirsiniz. Bunların adı tam hatırlayamıyorum ama bunlardan alabilirsiniz. Bilmem. Bilmiyorum yani. Yine sakız. Yine böyle. Şöyle yakından göstereyim.
Bunda ne oluyor? Size.
Yine Lego. Bir tane daha balık çıktı. Bu da böyle. Bu balığın adını bilmiyorum ama.
Bak.
Bakın.
Ha, bakın böyle büyük oyuncak da çıkıyormuş.
Bir araba.
Bir saniye kızım.
Evet. Şöyle gösterelim ama arkadaşlar. Şöyle elimle göstereyim.
Gerçekten.
Tam bir gerçeğe benzemiyor mu ya?
Yok gerçekten ve bu ucuz da bir
Araba.
Evet.
şeydi. En azından çocukların eğlenebileceği bir şey.
Gerçekten. Evet.
Evet.
Şu büyük kutuyu açalım.
Ben.
Evet. Zaten hepsi bitti.
Esila bence şey olsun, özeti şu olsun. Küçük şeylerden, saçma şeylerden almaktansa şu büyük kutular mantıklı.
Şu kutular daha güzel.
Evet.
Çünkü hem sakız çıkıyor hem büyük legolardan çıkıyor, araba çıkıyor.
Aynen.
Bakın hepsi çok güzel ben.
Zaten diyorum ya baba, böyle Lego koleksiyonu falan yaparlar, bunları alabilir diyorum.
Çok mantıklı.
Şöyle bunların hepsini şuraya koyalım.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben şöyle şeyleri çok beğeniyorum. Şöyle şunları çok
<laughs>
Şimdi şuraları şöyle bir
beğendim.
Aferin sana Sara.
önümüzdekileri bazılarını şöyle çekeceğim.
Her şeyi beğeniyorsun sen.
Ve en büyüğüne geliyorum.
Tamam, şu an son olarak büyüğünü açalım, bitirelim o zaman.
Ama
Evet, bunu aç bakalım.
ben de şimdi
Bunu şöyle kısacık göstereyim mi? Dışından göstereyim istersen.
Kızımı
en merak ettim oldu benim.
Bu jelibon kutusu.
bu bildiğimiz jelibon.
Ne diyor bir?
Alırsınız almazsınız, her yerde bulabilirsiniz.
Üstündekiler var sadece.
Çok ekstra bir durum yok bunda.
Ana ver.
Evet, ver bize anne. Bu birazcık fazla arkadaşlar. Şöyle bir kutu. Baba onu çek istersen. Şimdi sırayla. Sırayla sadece.
Bir saniye iste, biraz sakin gidersen kızım açalım o zaman madem.
Şöyle. Bir dakika Sare. Ama Sare çok hızlı gidiyor. Bir dur.
Bakın.
İlk bunu gösterelim sırayla. Şöyle şu birazcık kopmuş tabii.
Maske tamam.
Bakın şöyle.
Maske böyle.
Şöyle bir hamurumuz var.
Şöyle bir yapboz. Bundan tam tamına 2 tane var.
Şöyle bir hamur. Var hamur şöyle.
Yine sticker. Böyle hayvanlı sticker.
O büyük kutudan bahsediyorsun değil mi?
Evet.
Bir tane var şurada.
Aynen baba.
Bakın şöyle balıklarımız var.
Dur ya Yavaş gitsin çocuğum.
Ben sıkıyorum neden mi?
Bunlar bu
Şöyle. Bak
Hamur
malzeme böyle
arkadaşlar şöyle.
malzemesi.
malzemeler.
Şöyle ana düştü.
Şu malzemesi, bunlar da Lego.
Şöyle bakın.
Yine Lego.
Aynen. 4 tane de hamur var.
4 tane de hamur var ama 4'ü de böyle.
Çok, bence o çok iyi. Onun kapağını kapatır mısın Esila?
Hamur kalıpları da var bak burada.
Ver bana.
Evet bakın böyle C harfi, P harfi.
Evet. Bu da çok Esila.
Ben en çok bunu beğendim.
Esila kızım. Bence en mantıklısı bu.
Bence de içinden hamur çıktı.
Ve bunu Esila, bakıyor musun bana? Kumbara olarak da kullanabiliyorsun. Kumbara zaten.
Aynen.
Ve içinden çok şey çıkıyor. İkincisi şu kutuyu verir misin?
Bu. Şöyle.
Evet arkadaşlar, bir de bu kutular. Sakız, sticker yine, oyuncak vesaire bir şeyler çıkıyor. Diğer yumurta vesaire çok saçma bence.
Şunu alsana bir şey. Oynayacağım.
Hani çok da pahalı değildi bunlar. Esila kaça almıştık bunları? 2.75 bir şeydi.
Galiba. Galiba. Ben tam bilmiyorum çünkü de.
Böyle bir şeydi, evet. Diğeri de 5 TL falandı.
Zaten bakın böyle kılıfınız yoksa da oyun hamuru böyle içinden de çıkıyor böyle kılıflar. Tam tamına 4 tane hamur içinden.
Hani şu kalabalığa en mantıklı olanı bu büyük yumurta ve kutularda olan şeylerdi yani.
En uygunu pembe olan şey yani. Pembe.
Bence. Tamam, kapatıyorum Esila, diyor musun bir şey?
Evet. Kanalımıza abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Böyle videodan gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.